Değerli kardeşlerim, bugün Allah Subhanahu ve Teala izin verirse ticaret ehli Müslümanların dikkat etmesi gereken hususlardan ölçü ve tartıya dikkat etmekten bahsedeceğiz. Müslüman ticaret ehlinin özellikle ölçerek ve tartarak alışveriş yapanların dikkat etmeleri gereken en önemli hususlardan bir tanesi de ölçü ve tartıyı eksik yapmamak, ölçü ve tartıyı gözetmek ve riayet etmektir. Allah Subhanahu ve Teala ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Müslümanlara özellikle bu hususu nasihat etmiş, özellikle buna dikkat çekmişlerdir. Hatta öyle ki ölçü ve tartıda eksiklik yapmak bir kavmin helak sebebi dahi olmuştur. Allah Subhanahu ve Teala özellikle bunu ifade etmiştir. Bu olaylar ve bu ayet ve hadisler bize ölçü ve tartıya son derece dikkat etmemiz ve riayet etmemiz gerektiğini ifade eder. Bundan dolayı özellikle ölçerek ve tartarak satanlar, örneğin süt alıp satanlar, örneğin pazarcılık yapıp meyve sebze satanlar veya kumaş ticareti yapanlar veya farklı hırdavat ürünü satanlar vesaire. Bunların tamamında ölçü ve tartı işin içerisine girdiğinde Müslüman ticaret ehlinin bir kez daha dikkat etmesi gereken husus ölçü ve tartıya dikkat etmesi ve riayet etmesidir. Ölçü ve tartıyı iyi yapmak ise iki şeyle mümkündür. Birincisi ölçtüğümüz aletin doğruluğuyla, ölçüp tarttığımız aletin doğruluğuna dikkat etmekle. İkincisi ise onu ölçerken ya da tartarken onun ne kadar istenildiyse ya da ne kadar vaat edildiyse onun olması gerektiğine dikkat ederek ölçü ve tartıyı eksiksiz yerine getirebiliriz. Bu iki husus olmadıkça ölçü ve tartıyı tam yapmak ve yerine getirmek asla mümkün değildir. Yani tarttığımız alet, tarttığımız ağırlık ya da ölçtüğümüz alet önce onun doğru olması gerekir. Sonra da o doğru olduktan sonra ölçü aleti ve tartı aleti ya da onun için kullanacağımız alet doğru olduktan sonra onu yaparken biz ne kadar vaat ettiysek onun doğru olmasına dikkat etmemiz gerekir. Bakın Allah Subhanahu ve Teala Mutaffifin suresinin başında bizlere ne buyuruyor? Veylül lil mutaffifin ellezine izektalu alen nasi yestevfun ve izâ kâluhum ev vezenuhum yuhsirun. Eksik ölçüp tartanların vay haline. Onlar insanlardan bir şey aldıkları zaman tam ölçerler ama kendileri başkalarına vermek için ölçüp tarttıklarında ise onda eksiklik yaparlar, onda haksızlık ederler. Onlar o büyük gün için diyor, yani kıyamet günü için diriltileceklerini akıllarına getirmiyorlar.
Şimdi Allah Subhanahu ve Teala burada ölçüp tartıyı da eksiklik yapan, ölçerken ve tartarken nakıslık yapan, buna riayet etmeyen, tam yerine getirmeyenleri kıyamet günüyle tehdit ediyor. Ve onlara yazıklar olsun diye başlıyor ve ifade ediyor. Bu olayın, buna dikkat etmemenin ya da bu noktada bir günaha girmenin ne kadar büyük bir şey olduğunu, ne kadar büyük bir günah olduğunu bizlere bildiriyor. Ve bize hatırlattığı şey kıyamet günü. Dikkat edin, ölçüp tartıda eksiklik edenlerin de bir özelliğini bahsediyor. Yani şu özellik, eğer kendileri satacaksa eksiklik yapıyorlar ama başkalarından bir şey alacaklarsa son derece hassaslar. Son derece hassaslar. Yani asla kendilerinin haklarına girmeye müsaade etmiyorlar ama başkalarının hakkına ise hiç umursamaksızın bir anda haklarına giriyorlar. Bu olayın ve bu günahın ne kadar büyük olduğunu bizlere gösteriyor. Ölçü ve tartıda bilerek, kasıtlı olarak nakıslık yapmak, eksiklik yapmak müşteriye bir ihanettir. Müşteriyi kandırmaktır. Müşterinin hakkına girmektir. Ona zulmetmektir değerli Müslümanlar. Onun için Müslüman ölçüsünün ve tartısına dikkat etmek zorundadır. Bakın Rabbimiz Teala En'am suresinde başka bir ayet-i kerimede buyuruyor ki: "Ve evful keyle vel mizane bil qist." Adaletle ölçüyü ve tartıyı yerine getirin. Onda herhangi bir eksiklik yapmayın. Yani her şey yerli yerince yapın. Dolayısıyla Müslümanların, Müslüman ticaret ehlinin ölçmek ve tartmakla özellikle ticaret yapan Müslüman ticaret ehlinin dikkat etmesi gereken hususlardan bir tanesi budur. Ne yapacak? Hata etmemek için ve birilerinin hakkına girmemek için, birilerine ihanet ve hainlik etmemek için olabildiğince elinden geldiğince gerekirse daha fazlasını vermeye dikkat edecek. Örneğin bir süt sattığında veya bir meyve, bir sebze sattığında veya bir kumaş ölçtüğünde 1 metre olacaksa, 1 kilo olacaksa veya 100 gram olacaksa artık neyse, kuru yemiş de satıyor olabilir, kuru bakliyat da satıyor olabilir, başka şeyler de satıyor olabilir. Hepsinde elinden geldiğince müşteriye vaat ettiğinden biraz daha fazlasını koyarak o haktan, o hukuktan ne yapabilir? Korunabilir, sıyrılabilir. Aksi takdirde müşterisine ihanet etmiş olacak, haksızlık etmiş olacaktır. Allah Subhanahu ve Teala ölçü ve tartı sebebiyle Şuayb peygamberin kavmini helak etmiştir. O zaman bu bize şunu gösteriyor ve hatırlatıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadislerinden de bunu anlıyoruz. Ölçü ve tartıda hile yapmak, bu konuda hilekar olmak hem dünyada hem ahirette azabı beraberinde getirir.
Dünyada azabı Şuayb peygamberin kavminde görebiliriz. Bir kavmin helak sebebi olmuş. Yani ölçü ve tartıdaki eksiklik bir kavimde, bir toplumda alenen ortaya çıkarsa Allah Subhanahu ve Teala bununla bir kavmi helak etmiş. Dolayısıyla bu dünyadaki bir cezaya örnektir. Ahiretteki cezası ise Allah Subhanahu ve Teala tarafından çok daha kat ve kat fazlasıyla verilecektir. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İbn-i Mace'nin bize rivayet ettiği uzunca bir hadiste ölçü ve tartıda eksiklik yapılması halinde kıtlığın ve bereketsizliğin topluma sirayet edeceğini ve zalim, adaletsiz hükümdarların onların üzerine musallat edileceğini bizlere haber vermektedir. Yani ölçü ve tartıda eksiklik yapıldığında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki dünyalık bir ceza olarak kıtlık, kuraklık ve bereketsizlik söz konusu olacak. Yani kazanacak kazanacak o toplum ya da o fert, o birey kazanacak kazanacak ama kendisine yetmeyecek. O çaldıkça, ihanet ettikçe, az tarttıkça kar ettiğini zannedecek ama Allah Subhanahu ve Teala ona kıtlık verecek, ondan bereketini alacak, o ona yetmeyecek. Eksik sattığında kâra geçtiğini düşünen o insan kendisinden daha fazla malın gittiğini görecek. Bununla beraber zalim hükümdarlar, adaletsiz yöneticiler, adaletsiz hükümdarlar o topluma musallat olur diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu dünyalık cezadır. Hem de dünyalık cezaların en büyüğünden bu bereketsizlik, kıtlık ve zalim bir hükümdarın, bir zalimin insana musallat olması. Dolayısıyla ölçü ve tartıda hileli davranmak, hilekarlık etmek sadece ahirette cezası beklenilen bir şey değildir. Daha bu dünyada Allah Subhanahu ve Teala onun karşılığını hemen veriyor. Onun cezasını hemen veriyor. Ahiret azabı ise çok daha şiddetlidir. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadiste şöyle buyuruyor. İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste. Sizlerden önce gelip geçen kavimleri helak eden iki şeyi siz üzerinize almış bulunmaktasınız. Sizlerden önce gelip geçmiş olan kavimleri helak etmiş olan iki şeyi siz üzerinize almış bulunmaktasınız. Şuayb peygamberin kavmini helak eden ölçü ve tartıyı üzerinize almış bulunmaktasınız. Yani bu nedir? Bu nedir? Ölçü ve tartıya riayet etmeniz gerekir. Bu sizin sorumluluğunuzdur. Allah Subhanahu ve Teala ölçü ve tartıya adaletle muamele etmenizi, adaletle ölçmenizi, adaletle tartmanızı sizden ister. Size bunu talep etmiştir. Size bunu emretmiştir. Bunu yerine getirmediğinizde Allah Subhanahu ve Teala bunun karşılığını ne yapacaktır? Verecektir. Yine Aleyhisselatü Vesselam İmam Buhari rivayet ettiği başka bir hadiste buyuruyor ki sattığın zaman tart, Satın aldığın zaman da tarttır aldığın ürünü diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu insanların birbirlerine güvenerek yaptığı muamelelerdendir. Bundan dolayı kişi ölçü ve tartı eksik yaptığında ihanet etmiş ve hainlik etmiş olur. Ben 100 TL verdiğimde o 100 TL'nin karşılığında 1 kilo sebze almak istiyorum. Ya da ben o 100 TL'nin karşılığında 1 kilo bakliyat aldığımı zannediyorum. Ya da o 100 TL'nin karşılığında 1 litre süt aldığımı düşünüyorum. Ya da 1 metre kumaş aldığımı düşünüyorum. Ve bunu kendim de o anda tartamadığım için, o anda bununla muamele edemediğim için karşımdaki satıcıya güvenerek kendimi teslim ediyorum. Ama onu verdiğimde aldığımı düşündüğüm şey eksik ve nakıs. Aldığımı düşündüğüm şey yerli yerince değil. Dolayısıyla güvenen bir insana ihanet etmek, güvenen bir insanı aldatmak ise günahı daha da büyük bir hale getiriyor. Dolayısıyla Müslümanların ticaretlerinde ölçüye ve tartıya son derece riayet etmeleri gerekir. Ölçüye ve tartıya riayet etmemeleri halinde hem dünyada hem ahirette cezaya ve azaba uğratılırlar. Allah Subhanahu ve Teala geçmiş kavimlerden Şuayb peygamberin kavmini bu sebeple helak etmiştir ve dünyada da ahirette de bunu cezasız bırakmayacaktır. O zaman bizler ölçüye ve tartıya son derece riayet etmemiz gerekir. Hatta elimizden geldiğince bizden gerekirse daha fazla gitmesi için, kendimizi ahirette ve dünyadaki azaptan emin hale getirebilmek için, bizden biraz daha fazla gitmesi için ölçerken ve tartarken müşterilerimize daha fazla vererek, daha fazla tartarak onları hakkına girmeden hareket edebiliriz. Allah Subhanahu ve Teala ölçüye ve tartıya riayet eden, ölçüde ve tartıda eksiklik yapmayan kullarından bizleri eylesin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.